Herkese merhaba arkadaşlar. Hduel Kiera kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle hiçbir koridorda hiçbir şey oynamıyoruz. Çünkü yeni gelen güncellemeyle yeni gelen şeylere bakacağız.
Bakacağız, konuşacağız. Bildiğiniz üzere Obsidia diye bir karakterimiz geldi. Görünüşü bu şekilde. Arkadan kuyrukları muyrukları, elinde böyle yay gibi bir şeyler var. Şöyle bir döndürelim bakalım. Yani karakter A D carry biliyorsunuz. Buradan çıktık. Şu aşağı kısımda hikaye yazan yerin sağ tarafında altın da alabiliyorsunuz arkadaşlar. otuz iki bin yanlış hatırlamıyorsam. Sağda elmasla alınan görevler var. Buradan biraz değişelim. Burada yeni gelen, e, Khufra'nın kostümümüz var. Şunu bir izleyelim. Bu karakteri bu arada hiç oynamıyorum ama yani kostüm hoş, güzel duruyor gibi. Bilemedim. Sizce nasıl? Oynayanlar sevmiştir umarım. Değiştirelim şimdi buraları. Yeni gelen neler var? Bir tekrar şuraya bir tıklayalım bakalım ne var. Tamam, geç. Bu ne? Oo, bize bir sinema izletiyor.
Hmm.
Obsidia mı? Yo, hayır. Dairot ve Elis. Aha. Thamuz geldi. Güzel. Arkadaşlar bunları da zaten rework, rework'ümsü şeyler geldi.
Lav Lord'u bile hükümdarın kanına talip oldu demek.
Bunların da birkaç şeyleri değişti galiba.
Cahil, Tia'nın ardında kalan şey lanetten ibaret.
Tipleri zaten özellikle değişti. Şu an oyun içi karakterlerin resimleri falan farklı. Girdiyseniz muhtemelen görmüşsünüzdür. Bunlar farklı gözüküyor.
O gaddar kanının umurunda yiğitlerimiz bir bir yolluk töremesine dönüştü.
Galiba yanlış hatırlamıyorsam da bir iki yetenekleri de farklı olabilir. Ee, Alice komple değişti. Reworklendi galiba. Hiçbirini detaylı şu an kontrol etmedim.
Çukurun hükümdarı Obsidia.
Daha yeni bakıyorum ben de. Bu Obsidia'yı açtım ben işte.
Onun laneti hala hükümdarın kanında dolaşıyor.
Bakalım belki devamında oyun gelir. Bunlar ne lan? Bunlar minyon.
<laughs> Ne vefalı kuklacıklar.
Güzel. Tık. Güzel.
Değil mi?
Minyonları kesiyorlar. Level atlayacaklar. Thamuz'a bak be. Ne geldi öyle?
Alt tarafı bir kuklasın. Türemelerinden farkın dahi yok. Biat edersen tahtın sende kalır.
Kuyruklarını çıkarttı.
Etmezsen geberirsin.
Çukur kimseye biat etmez.
Oo.
Andın kardeş. Kuşumuz vallahi adam. Şöyle kadını falan. Ulti geliyor. Ama bu ulti attı galiba. Bu yeteneklerinden bir tanesi. Ne oldu şimdi? Oo.
Bu türemelere onun kokuşmuşluğu sinmiş.
Bak arkalarına bir sürü şey eklendi.
Hükümdarınız Tanrı katletmeye geldi.
Güzel. Biz de Epic iki attı bu arada Mystic'ten. Gayet iyi. Devam. Yeni özellik geldi diyor. Bir tıklayalım bakalım ne varmış. Ne geldi?
Ne haber millet? Bugün sizlere yenilenen başarım sistemimizden bahsedeceğiz.
Hmm. Başarım sistemleri. Evet arkadaşlar, burada yenilikler gelmişti.
Başarım sistemini komple yenilediğimiz için anlatacak çok fazla şeyimiz var. O yüzden hemen konuya girelim. En iyi anlar bildirimi özelliği sayesinde artık o harika oyunlarınızı sadece siz değil herkes görebilecek.
Evet. Burada çok güzel hareketler yaptığınızda falan onları kaydediyor ekstradan bu arada.
En iyi anlar görevleri üzerinden başarım madalyaları kazanabilirsiniz.
Güzel bir, e, yer olmuş.
Tam altı farklı başarım stili vardır ve bunları yükselterek plaketler ve hatta özel renklendirilmiş kostümler bile kazanabilirsiniz.
Evet. Profilinizde gözükecek, e, ekstra başarımlar falan geldi burada.
Her yeni sezonda başarım stili seviyeleri sıfırlanır ve gücünüzü konuşturmanız için yepyeni mücadeleler eklenir. Bu yeni sistem ayrıca her başarımın global çaptaki tamamlanma oranını da gösterecek ve sınırlı süreli başarımların da kendilerine has ekranları olacak.
Burada sol üstte yazan yüzde yirmi yedi nokta beş yazıyor mesela. Orada en yüksek olanları toplayıp profilinizde beş tanesini ekliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi top yazıyor sıfır virgül on bir nokta yirmi şu anda orada ortada.
Üstelik kariyer başarımı seviye sınırı da tam yüz yirmiye çıkarıldı.
Onu mesela en yüksek seviyede yaparsanız, yani ne kadar yüksek seviyede yapabilirseniz o kadar iyi orası.
Başarım liderlik tabloları global liderlik tablolarına yükseltildi.
Bir gösteriş, bir şov gibi bir şey aslında.
Yani artık tüm dünyadaki oyuncularla yarışabileceksiniz. Ayrıca kendi başarım onur duvarınızı kişiselleştirerek kendinize has bir isim kartı da oluşturabilirsiniz.
Bakın sıfır nokta yüz on iki şu anda. Onu yükseltmeniz gerek.
Bir videonun daha sonuna geldik. Güncellemeden sonra savaş alanında şanınızı herkese duyurun.
Evet, şimdi bize ne anlatıyorsun? Hı, az öncekilerin muhtemelen, e, gösterişlerini yapacak. Evet, buraya tıkla diyor. Tıklayalım. Neler var bakalım.
Burada işte puanları toplayarak şunları açıyorsunuz. Yukarıdakileri açıyorsunuz muhtemelen. Evet, burada da oyun içi gösterişlerimiz ama tıklatmadığı için tekrar girip çıkalım. Heh. Bu şekilde en sonuncuya bakalım. Güzel. Bunları basabileceğiz galiba oyun içinde, emin değilim. İyi duruyor. Burada görevler var işte. Bu görevleri yaparak üsttekileri tamamlayıp bu üsttekileri tekrar açıyorsunuz arkadaşlar. Tekrar devam. Ha, bu vitrin özelleştir. Az önce bahsettiğim şey sıfır nokta yüz on iki diyen. Bak mesela burada benim şu anda kırk yedi nokta elli beş. Burada silebiliyorsunuz. Ekle-, farklı bir şey ekleyebiliyorsunuz. Mesela burada sol üstte yüzde on dokuz nokta doksan iki yazıyor. İstediğinizi seçebiliyorsunuz burada. Yerlerini değiştirebiliyorsunuz. Şöyle hiçbir şey fark etmiyor yerleri değiştirmeniz ama isterseniz değiştirirsiniz. Mesela daha sonra hepsini silip en yüksek bakın yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz var. yüzde doksan dokuz nokta iki var falan. O şekilde değişiyor. Böyle bakıyorum neler var. İşte oyun içi kazandığınız, e, şey ödüller. sekiz yüz maç kazan, yirmi asist yap, otuz level ol, yirmi beş asist yap, ölme, hiç ölmeden iki kill al falan. Öyle şeylerin özellikleri. Şimdi hepsini bir silelim bakalım. En baştan başlasak nasıl olur? yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz. Ee, bakalım şimdi doksan dokuz nokta doksan dokuzu koyduk. Daha fazlası var mı diye bakalım dedim. En üstte sıralama direkt en yüksekten en aşağı doğru gitmiş. Hemen sırayla seçip yerleştirelim. yüzde seksen beş nokta sıfır bir. Bu şekilde oluyor. Bunu, e, şu hiçbir şey çıkmadı o tab yazısının sağında ünlemden. Bunu bir kaydedelim hemen. Evet, bizim bu şekilde kalsın diyelim. Mesela, e, bu profilimizde gözük-, gözükecek mi emin değilim. Henüz orayı da keşfedemedim daha. Bu şekilde bakalım.
Evet arkadaşlar, burada haritalardan bahsedelim biraz. dört tane haritamız geldi. Daha doğrusu harita gelmedi ama biraz değişiklikler o-, oldu üstünde. Haritanın, e, her oyunda dört farklı haritadan bir tanesi geliyor. Burada gördüğünüz üzere yıkık duvarlar var solda. Bazı duvarların yıkık olduğu harita olacak. E, diğer haritamızda çok daha fazla ot olacak. Taşan nehirde ise bu orman kısmının komple daha hızlı bir şekilde koştuğumuz bir, e, map olacak. Orman alanlarının hepsinde daha hızlı hareket edilecek. Uçan bulut base'den çıkarken sağda ve solda iki tane bulut oluyor arkadaşlar. Ona bindiğinizde sizi lane'inize, kuleniz, en son kulenize kadar sizi uçuran bir bulut oluyor. Bunu videolarda falan denk geldiğimizde gösteririm zaten. Burası bu kadardı.
Tekrar oynatma özelliklerinde yenilikler falan geldi. Bu özel anların kaydedilmesini falan burada görebiliyorsunuz. Tekrar oynattığınızda orada kısımlar gözükecek. En iyi anlar, e, skorları aldığın yerler falan. Burası güzel olmuş. Normalde böyle değildi. Biraz geze geze buluyorduk falan. Çok tatlı burası mesela. <laughs> Geçelim bakalım ne var başka. Ha, bu başarı sistemi. Evet. Gelelim Alice'in değişimine.
Arkadaşlar Alice Rework yedi demiştik zaten. Burada, e, karakterin tanıtımı var. E, şu sağdaki yetenek, soldaki yetenek. So-, şey, ilk yeteneği bu arada benzer. Zaten neredeyse aynı. Bakın burada da dediği gibi Matilda'nın ikinci, e, becerisi gibi hareketlerden yardım alabilirsiniz. Yani bunda kombolayabilirsiniz demek istiyor. E, bir combo olayları olabilir. Çok da güzel olur. Pasifini doldurmak için, e, bu şekilde ormancı yaptığınızda ormandan pasifi doldurup gank atarsanız çok çok daha hızlı adam öldürme, e, olayı yaşayabilirmişiz. Öyle bir olay var. Bu ilk attığı yetenek de bu arada artık duvardan en yakın olan kısmı ışınlıyor seni attığınızda, duvarın içine bile atsanız. Yani sıçra atmak gibi ama sıçradan çok çok daha uzak yerlere gidebilirsiniz. Öyle bir şey var. En yakın duvarın dibine ışınlayacak sizi. Olayımız bu. Gayet güzel yani, oynayıp bunu da denemek lazım.
Şimdi Obsidia'yı denemeye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi burada da Obsidia'yı denemeye geldik. Bakalım neler neler olacak. Biliyorsunuzdur zaten çoğu yeteneği. Şu an zaten sadece bir tane vuruş yapıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Düz bir tane gidiyor. Bu mana barının altında bir mor bir, e, bar doluyor. Gördüğünüz üzere birazdan dolacak ve sol tarafa eklendi. Burada gördüğünüz gibi birden şu anda ikiye aç, e, ikiye çıktı. E, bu karakter ölecek. Hemen şunu bir tanrı moda max level falan yapalım. Hatta şu paralarını verelim. Hatta durun, bunu direkt tank yapalım arkadaşlar biz. Pardon, yanlış yere tıkladık. Bekliyoruz. beş saniye. Kahraman değiş. Sen Belerick ol kanka. Seni de tekrar max seviye paralarını ver böyle. Güzel. Hatta biz de paralarımızı alalım. İtemlerimizi bir alalım arkadaşlar. Ee, seni aldık, seni aldık, seni aldık. Bir de şu ikisini almak istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi normalde gördüğünüz üzere bir, iki vuruşumuza çıktık. Bir tane daha geldi. Şimdi üç vuruyoruz. Böyle böyle seri seri kassak şu anda dört tane daha vurabiliyoruz falan. Arkadaşlar bu şekilde devam ediyor. Hemen bir seri seri kasıp size göstereyim ben nasıl vurduğumuzu. Evet arkadaşlar, şimdi doldurduk geldik. Az önce gördüğünüz üzere dört beş vuruşlar atıyorduk. Şimdi ise manyak gibi bir hasar veriyoruz şu anda. Arkadaşlar şu an bir vuruşumuz yirmi altı vuruş gönderiyor toplamda yani. Çünkü burada gö-, gördüğünüz üzere aşağıda yirmi beş tane kemik kırığı topladık. Bu alttaki mor barı yirmi beş kere doldurup soldaki barı dolduruyoruz. Bu şekilde bir hasara dönüşüyor arkadaşlar bu oyunun sonunda.
Bu yirmi beş kırık yani yirmi beş vuruşumuz hasarlarımıza da etki ediyor. Şurada hemen baktığınız üzere pasifimizde saldırı etkilerini yüzde yedi kadar devralır diyor. Yani mesela burada, e, can çalma itemimizden yüzde yirmi bir c-, e, can çalma alıyoruz ya. Normalde bin vuruyorsak yirmi can çalıyorduk. yirmi beş tane kemik kırığından da can çalabiliyoruz. Öyle bir durum var. Şimdi yeteneklerine gelelim arkadaşlar.
Karanlığın kölesi olmaya
Bu az önceki videoda gördüğünüz üzere o dev oka atıyor ve aynı şekilde o pasifi de etkiliyor. Tekrar yirmi beş tane kemik atıyor. İkinci yeteneğimiz arkadaşlar şöyle bir şey. yüzde beş yüz hareket hızı kazandırıyor bize. Tek sıkıntısı duvarların dibinden geçemiyor. Yani duvarların üstünden atlayamıyoruz. Çünkü hareket hızı kazandırıyor. Hareket hızıyla oradan ışınlanamıyoruz. Normalde sıçramayla gidebiliyoruz. Yani bunu çok güzel, e, dojlamalarda kullanabiliriz. Efsane bir şekilde kullanırız. Çarı şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Sadece tıkır tıkır tarıyor. Çok güzel bir şey aslında. Böyle tık kaç vur kaç böyle. Aynı bu şekilde. Şimdi bir ultisine bakalım hemen. Ultisini çok uzaktan yapalım. Bu şekilde hemen kendisine çekiyor ve duvarlardan kesinlikle rahat bir şekilde. Normalde geçemiyorsunuz ikinci yetenekle. Şu şekilde tekrar göstereyim. Geçilmiyor. Ama hemen şu köşeden çok rahat bir şekilde ultiyi attıktan sonra geçebiliyorsunuz. Bekleme süresini bir azaltayım hemen. Ultiyi attım. Kayarken gördüğünüz üzere şu anda bile geçebiliyoruz. Ama burada, e, yavaş oluyor tabii. Şimdi tekrar gösteriyorum. Bastığımızda daha hızlı bir hareket hızı kazanıyoruz ve daha hızlı gidiyoruz. Bunu iki kere falan kullanabiliyorsunuz maksimum. Çok fazla kullanamıyoruz ulti içerisinde. Ultimiz biraz kısa sürüyor bildiğiniz üzere. Bunu uzaktan attığımızda ya-, e, yadına getiriyor. Hemen bıraktım geri. Daha yakından attığımızda yine aynı şekilde biz yanına gidiyoruz. Herhangi bir farkı yok çok fazla. Burada yüz seksen vurdu. Şurada tekrar bakıyorum şimdi arkadaşlar, hepimiz görelim. Burada da yüz doksan vurdu. Uzaktan vurmak çok az bir, e, hasar artışına etki ediyor. Arkadaşlar yetenekler bu şekilde. Gayet güzel bir çar olmuş. Tıkır tıkır tarayacak bir çar olmuş. Şimdi size kaplumbağa ve Lord'u nasıl kestiğini göstereceğim. Muhtemelen ormancıdan çok çok daha güzel bir kesen bir karakter olmuş arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi izleyin. Tara abi. Bu, bu, bu ne biçim hasar? Şimdi hemen Lord'u gösteriyorum size. Lord'a falan ulti işlemiyor arkadaşlar bu arada ama birinci yeteneği atabiliyorsunuz. Şu şekilde hasarı var. Manyak gibi eritiyor. Yani, e, adamları öldürüp koşarak gitseniz beş saniyede Lord'u alabilecek seviyede bu çar, çar. Yani bunu oyunda deneyip görmek lazım. Bilemedim. Çok çok güzel bir çar. Şimdi bu yapay zekayı açıp size Belerik'le nasıl oynanıyor gösterelim arkadaşlar. Hemen itemlerini mi aldırmadık biz buna? Hemen itemlerini aldırtalım. İtemlerini aldı. Bekleme süresini kaldırdık. Tanrı modunu kaldırdık. Okey, gel bakalım kanka.
Güzel. Bize çok yaklaşmasına izin vermezsek keseriz bunu. Abi çok uzaktan kesiyoruz ya.
Acizlerin tek
Sanki bana bana böyle geldi. Çok hasar mı vuruyoruz? Bilemedim. Karakter güzel. Tabii <laughs> normal oyunda buna bir de misilleme alıp basıyorlar. Hani misilleme aldıklarında neler olur bilmiyorum.
ecel peşinde.
Ama yine gayet güzel bir çar. Şu kalkanımızı basalım. Senden tekrar bir kaçalım. Ultiye gel. Hoppa. Arkadaşlar şu can çalmaya bakın ya. Yani çok vuruyor çar.
Ecel
Bir de şey deneyelim arkadaşlar.
eski kemiklerin zulmü kanla ödenecek.
Ee, bu acaba öldü mü, öldüğümüzde e, kemik kırıklarımız gidecek mi? Gelin bakalım. Kes kanka bizi bir. yirmi beş kemik kırığımız vardı. Öldüğümüzde gidecek mi? Alttaki tek, barı tekrar doldurmamız gerekecek mi? Bir bakalım.
Ölüm beni tutamaz.
Gitmedi. Gel bakayım bir. Gitmedi. Arkadaşlar Char direkt late char olmuş.
Ecel peşinde. Kıyım başlasın.
Yani mükemmel bir char.
Eski kemikler yeni avlar.
Bilemedim neler yapar oyun içi. Hadi öl artık. Aa, yoruyorsun ha.
Ben hem yaratan hem de
Güzel. Güzel arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Oyunun sonuna doğru çok çok güzel işler yapacak bir karakter. Kemik kırıklarınızı biriktirip tıkır tıkır kill almaya gidebilirsiniz. Öyle bir şey olmuş. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, lütfen destek olmak için de abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz.
karanlığın
Dediğim gibi video bu kadardı. Ben kaçtım. Bye.